Yaralı parmağıma bastın. Ah çok acıdı. Oh.
Bana bastı.
Ben basmadım ben. <laughs> Uydurma.
Sen bastın lan. Yesene oğlum. Ben yiyeceğim yoksa. Kedimizin ismi ne olsun?
Kal.
Karl mı?
Kal ya ya.
<laughs> Begüm gör gör. Bana yumurta yapmışlar. Bana bir gün yumurta yaptın mı?
Onlarla evlen o zaman.
Hanginiz benimle evlenir? Şimdi diyorsun bu bana olmaz.
Ya hayır. <laughs> Ya git çıkar ya. Hayattan soğutma insanı.
Bitti mi? O dudak hareketi ne peki? <laughs>
Herkese merhaba. Bu sabah Aslan'la açılışımızı yapıyoruz. Ama aslında kimin videosu bu? Doğuş'un videosu. Neden babanın videosunu biz açıyoruz? Ne yapıyor baba?
Uyuyor.
Uyuyor ve sabah acil bir durumumuz oldu. Biz hastaneye bir uyandık. Ne olmuş? Kaplanın ayağına daha önceden batan bir cam parçası tekrar acımaya başlamış. Biz de o yüzden kaldığımız yerdeki doktoru aradık ve hemen onu oradan çıkarttırdık ve eve tekrardan geri geldik. O yüzden şimdi Aslan ve yeni dadımız Laura. Yeni dadıyı ben kendi videomda tanıtmıştım bu arada Laura'yı. Havuza indiler. Biz de Aslan'la videonun açılışını yapıp onlara katılacağız. Bugün başka ne yapmak istersin?
Ya bunu sonra karar verelim çünkü gün daha sabah.
Sonra mı karar verelim? Peki sence baba ne zaman uyanır?
Evet. Öğlen.
O zaman hadi aşağı doğru inelim. Bu arada Kaplan'la Laura inmiş zannettim ama onlar da aşağıda buggy bekliyorlarmış. Yetiştik onlara, çok hızlıyız.
Değil.
Bence hızlıyız. Niye hızlı olmayalım?
Onlar beklemek istedi.
Buggy gelmedi o yüzden galiba.
Oradan korkum yavaş yavaş düşüyor.
Evet, harikasın.
Don't break.
Hey Kapi.
B. Mama B. Hasan B. Hasan.
Hello Laura.
Hello.
This is Doğuş's video.
<laughs> Where's Josh?
Yeah, <laughs> good question. <laughs> Where is he?
Where is he? Where's Baba?
Sleeping.
Oh. <laughs>
Because he is sleeping, he wanted me to start the video. Yeah, yeah, it is nice of me, right?
That's nice of you. You're a nice wife.
<laughs> Zoe nerede? Aslan sen söyle.
Mama?
Hangi ülkeye gitmişti?
Tatilde. Bu arada yanımızda sadece Laura var ama Zoe de halen bizimle. Sadece bir haftalık iznini kullanıyor. Bodrum'da bir otelde tatilde. Şimdi kimse sormadı ama <laughs> alta yazarsınız diye her ihtimale karşı açıklamada bulundum. Şimdi buggy'mizi bekliyoruz.
Your cheeks are starting to look very red.
Where's my buggy, Mama?
Buggy geliyor anneciğim.
Where is this buggy? It's taking ages.
Maybe.
Doğuş çiçekleri çekmez, ben çekeyim. Hadi gelin bakalım. Herkese bir havlu. Al bakalım havlunu. Kapi. No.
I'll take.
Hello.
Hello.
Peker. Hello. Atlayalım mı havuza?
Now we're in baby bowl.
Kapi wait. Eh, bekle beni bekle, tamam mı?
No.
Hey, şimdi hazırlanıp çok sıcak hava. Havuza girelim değil mi? Yes, evet çok piştim. Hadi gel hazırlanalım. Şimdi Laura ile değiş tokuş yaptık. Aslancık da girdi.
Hey.
Şimdi çıktım ben. Yüzdük bayağı çocuklarla. Kendi sıramı Laura'ya <laughs> verdim. Annem buraya gelmiş, onunla bir kahve falan içeceğim. Sonra da herhalde Doğuş uyanmış olur diye tahmin ediyorum. Aynen karantina günlerine <laughs> geri döndük. Good old days. O zamanlarda biliyorsunuz ben başlatıyordum videoları. Sonradan o devralıyordu. O yüzden gene böyle bir anlaşmaya girdik. Belki dedim benim açılışımı özlemişsinizdir. Ama bu sefer açılışı Aslan'la beraber paylaştık. O yüzden daha da tatlı oldu. Doğuş uyurkenki sabah rutini bu şekilde. Bu arada size bunu çekeceğim. Ayla Turan'ın burada inanılmaz güzel bir eseri var. Plan mı söyleyeceksin? Söyle bakalım.
Tamam, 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 tamam.
<laughs> Söyle.
Tekneye bugün yapacağım.
Düşünüyor musun?
Evet. İki şeyimizi yiyeceğiz.
Tamam. Öğlen yemeğimize.
Evet.
Hı hı.
Sonra da dinleneceğiz yukarıda.
Tamam.
Kurt'un doğum günü siz gidince belki o zamandır ben ve abi tekneye gider. O tekneyle ilgili şeyler konuşar anneanne ve tekne bakarız teknede.
Hı. Tekne bakacaksın. Nasıl tekne? Sen tekne almak istiyorsun değil mi?
Evet.
<laughs> Nasıl bir tekne almak istiyorsun?
Zaten o üç motorlu teknemiz paramız var.
Sen babandan ne isteyecektin İstanbul'dan?
Kumbara mı?
Kumbarana. O kumbaranla mı alacaktın?
Evet.
Peki sence kumbarandaki paran yeter mi?
Yeter çok.
Yeter mi? Aa, harika o zaman.
Evet.
Sen onu biriktirdin değil mi o paranı? Nasıl biriktirdin peki?
Evet yani yani al böyle biriktirdim, biriktirdim, biriktirdim.
Hı.
Son iki üç tane para biriktirdikten sonra para biriktirmeye başladım. Şimdi yani yarım dolmak üzere.
Para biriktirmek demek ki iyi bir şey değil mi? İstediğin bir şey alabiliyorsun sonra.
Evet. Yani dolmak üzere kumbaram.
Dolmak üzere, evet. Babanla futbol falan oynayacak mısın bugün?
Bugün birazcık sıcak ama belki vereceğim. Bakacağız, bakacağız.
Ara veririz, bakacağız.
Merhaba.
Merhaba, <laughs> simsiyah çıkıyorsun ama.
Şu an simsiyah mıyım? Şöyle döneyim, şöyle.
Yani ışık.
Ne haber oğlum? Bu çocuk çok sıkılmış sanki.
Yo, yüzdük.
E, yüzü mü?
Yoruldu.
Hmm. Ben de çok yoruldum biliyor musun? Çünkü spora gittim geldim. Sana da dövme yaptıralım mı?
Acıyor mu?
Biraz acıyor. Şuralar çok acıyor, buralar acımıyor. Şurası çok rahat. Sen de şuraya yaptıran bir tane.
Çocuk çökmüş ya, resmen yorulmuş.
Hayır.
Ben Aslan'ı da yanımda götüreceğim bu akşam giderken.
Nereye?
İstanbul'a.
Ya hayır, beş saat olacak.
beş saat iyi oğlum, gene millet sekiz saatte geliyor. Anlaşalım, dört buçuk saatte götürürüm. Anlaştık mı?
Dört buçuk mu?
Evet.
Ha, tamam, dört saat oynarım.
<laughs> dört saat iPad oynarsın, otuz dakikada sohbet ederiz. Nasıl fikir?
Güzel.
<laughs>
Götür beni.
Ben götürüyorum çocuğunu İstanbul'a.
Tamam.
Tamam, herkes tamam diyor. Hadi uyan. Uyan.
Ya araba yolculuğu yapacağız. Birazcık uyumam lazım.
Vay be, gözlüklerimiz artık oluyor bu çocuğa. Yiyeceksin.
Hamburger.
Bu hepsini bitirebiliyor mu?
Bazen.
Bazen.
Konuşsana kayıtta.
E, sorusu. Ah ayağım. Ah, yaralı parmağıma bastın. Ah çok acıdı. Oh.
Bana bastı.
Ben basmadım be. <laughs> Uydurma.
Sen bastın lan, annen nasıl?
Hayır, bana bastı.
Sen bastın. Sen kaç yaşındasın?
Sen
Ah, ah kıllarımı çekmesene.
seksen bir.
Seneye kaç yaşında olacaksın?
Otuz.
Bugün Aslan diyor ki bana ne istersen yapabilirsin diyor. Bugün Aslan'a çok fena şeyler yapacağım ama Aslan'ın haberi yok bunlardan.
Ama denize atmak yok.
Denize atmak var. Sen kendini denize atabilirsin.
Hayır, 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 hayır.
Evet, evet, evet.
Ama ama lütfen yarın atarsın.
Yarın yokum ki ben burada. Bugün atacağım o yüzden.
Mama yardım et, denize atacak beni bugün.
Beyefendinin hamburgeri için başka masaya geldik şu anda. Bu arada çocuk hamburgeri çok şirin, minik. Biraz babasına çekmiş burada. <laughs> Yesene oğlum. Ben yiyeceğim yoksa. Ben yiyebilir miyim bir tanesini? Patates alacağım ya. Bir tane veremiyorum. Aa, Peyker geliyor. <laughs> Yemiyor hamburgerini ya. Bir gün bir laf vardı. Yemeğinin yemeğini yerler diye. Öyle miydi o? Nasıldı?
Ama Peker.
Peyker mi?
O da.
Sana bir soru soracağım. Şimdi bunu ilk kez açıklıyorum burada. Bizim minik yavru bir tane kedimiz oldu. Dünyaya geldi ama bize daha gelmedi yani. Annesiyle beraber şu an büyüyor. Kedimizin ismi ne olsun?
Kal.
Karl mı?
Kal.
Karl diyor.
Kal.
Kar.
Kar yağıyor ya.
<laughs> Kar de bakayım bir daha.
Mal.
<laughs> R'leri söyleyemiyorsun ve kedinin ismi Kar mı olsun diyorsun.
Hı hı.
Bak beş kere üst üste kar de be.
Kal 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 kal.
Kar.
Kal.
Kar.
Doğuş, bu ne?
Damla sakızı.
Ne o?
Ya niye söylüyorsun?
<laughs> Aferin çak.
<laughs>
<laughs> Beni hiçbir zaman zor durumda bırakma, tamam mı? Hep böyle yardım et bana.
Ama hatırladın, aferin sana.
Peki bir şey soracağım. Kimin armağanı?
Atatürk.
Ne?
Hayır lan, çoban armağanı. Damla sakızı çoban armağanı demezler mi?
Doğru derler, ne alaka?
Ha.
Çünkü peki tamam, bir soru daha.
Biliyorsan söyle bana. Evet.
Damla sakızı nereden çıkıyor?
Ağaçtan.
Biliyor muydun?
<laughs> Herhalde ya.
Ya Doğuş atma, bilmiyordun.
<laughs> Güzel oğlum benim.
Biliyor muydun?
Ver bakayım. Ben bu arada ilk kez damla sakızı görüyorum.
Tadı. Evet.
Bu şey ya, Alaçatı'daki otellerdeyiz şu anda.
Zaten Alaçatı'da çok oluyormuş İzmir'de, evet.
Bayağı şu an Alaçatı'daki butik otellerdeyiz. Koridorunda yürüyoruz.
Damla sakızlı ben her şeyi çok severim. Damla sakızlı dondurma, damla sakızlı kurabiye, damla sakızlı kahve.
Damla sakızlı doğuş.
Onu da severim.
Sileyim şöyle bir.
<laughs> İyi.
Aslan buramı öp bakayım bir. Öpsene oğlum.
Hı?
Oğlum öpsene.
Ya sürdün damla.
Video çekiyoruz, öpsene.
Hayır, damla saksı sürdün.
Ya öp işte, damla sakızı öpücük olsun.
Hayır olmaz.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Çocuğum beni öpmüyor.
Ver şunun içine koyacağım.
Al, alın damla sakızınızı alın.
Bir tane daha soru sor.
Ben sorayım mı?
Sor.
Titanic ne zaman battı?
Sen bilmiyorsun sen.
Biliyorum.
Bilmiyorsun.
Biliyorum.
Bilmiyorsun. Hayır, Titanic'ten sen hiçbir şey bilmiyorsun.
Biliyorum. Titanic böyle bir buzdağına çarpıyor, batıyor işte.
Ha ama ne zaman?
Tarihte.
Söyle Nazım'a.
Sen söyle, ben sana sor. Akıllıya bak, benim sorduğum soruyu bana sor. Sen söyle.
Ben yardımcı olayım mı?
Sen bilmiyorsun.
bin dokuz yüz Aa, bin dokuz yüz on
seksen.
sekiz.
No.
yedi.
Aslan on.
İki.
Evet.
Baba oldum.
<laughs>
Dünyaya en yakın gezegen nedir?
Mars.
Bildi mi?
<laughs> Dur.
Doğru mu lan? Arkadan da Google'dan check ediyor Begüm.
Google'da <laughs> check etmiyorum. Bir şey bakacağım.
Bildi mi?
Bildi evet. Tabii ki bildi Doğuş.
Sen nereden biliyorsun bu kadar information ya? Nereden biliyorsun bu kadar bilgiyi?
İkinci soru ne?
Mars değilmiş.
Mars değil.
Uranüs, Neptün, Plüton, Ay. Ay gezegen değil ki, salak doğuş.
Merkür.
Merkür. Bilemedin. Bilemedin. Bilemedin.
Sen de büyümedin.
Bilemedin.
Patates kızartması gücüm.
<laughs>
Ya Venüs.
Ya yası mı olur bu? Bilimsel bir gerçek bu. Hangisi?
Çünkü şey bir tanesi daha uzun süre daha yakın duruyormuş falan.
Ya öyle şey mi olur ya?
Evet. Aç bak.
Allah aşkına. Hangisi daha yakın? Bilenler yorumlara yazsın. Böyle saçmalık mı olur ya? Burada bilimle...
Diyorum işte Venüs daha yakınmış ama Merkür.
Ya o zaman dünyada düz. Buna ne diyeceksin? Hadi bunu açıkla.
Dünya sence böyle kare tepsi gibi olsaydı ne olurdu?
Herkes düşerdi böyle dönünce.
Salladı mı, doğru mu?
Ya doğru yani her bir sürü şey olabilir. Böyle kare olsaydı o zaman bir ucundan bir ucuna gidebilirdik değil mi?
<laughs>
Yani iki ucu böyle birbirine bağlanmıyor olurdu.
Allah aşkına hamburgerini bitir. Vallahi burada içim kıyıldı. Karnım aç, spordan geldim.
Biz aslanla arada böyle şey yapıyoruz.
Ne?
Kahvaltı yapmadım hala. Bir şey söyleyeceğim.
Çok güzel oldu.
Yiyebilir miyim hamburgerini?
Evet, hayır.
Eşek versene. Aa.
<laughs> Yes.
Dünyadan sence başka bir gezegende hayat var mıdır?
Mhm. Mhm.
Var mıdır?
Wow.
Hayat olması için gezegende ne olması gerekiyor?
So.
Hadi hamburger niye? Çocuğu konuşturma. Hamburger niye?
Evet.
Hamburger niye? Ne ağacı? Hamburger niye?
Oksijen. Dışarıda oksijen yapıyor.
Aa.
Sakın bir daha yap.
Yeme o zaman gene yapacağım. Acımadı ki.
Reflekslerim bayağı gelişmiş ama buradan onu anladım. Çocuğum beni kör etmeye çalıştı.
Bundan.
Peki bir soru daha soruyorum.
Hadi soruna ya.
Sence
Sorma, soru bana sorma, yemek Hayır, hayır.
sence sen annene mi benziyorsun, babana mı benziyorsun?
Doğuş Bey ve Begüm.
Bence bana benziyorsun.
Doğuş Bey.
Doğuş Bey diyor işte sana.
Hayır, annesine benziyor değil mi aşkım?
Mama.
Ha.
Oğlum gözlerin annenden almışsın. Gözlerinin rengi aynı tıpkı annen. Bak şu yeşilliğe bak. Annenin de gözleri böyle. Sonra sen doğduktan sonra Ela oldu ama. Kahverengi oldu.
Ela değil ki benim gözlerim.
Neyse kahverengi işte aynı.
<laughs> Salak mısın sen ya? Ay Allah. Benim gözüm Ela mı?
Yani ne bileyim koyu renk. Ben göre koyu renklerin hepsi aynı işte. Renkli değil. Ben bu soruyu Aslan'a yalnızken soracağım. Sonunda başardık. Aslan yemeğini yedi. Artık eve gidiyoruz. Kahvaltı yapmadım. Spora gittim. Tabii orada kamera Begüm'deydi. Siz görmediniz. Bayılacağım açlıktan. Çocuk aynen sana çekmiş. Slow motion yemek yiyor. Şaka benim gibi. Ben de çok yavaş yemek yerim. Vay. Müthiş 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 müthiş. Hizmette sınır yok. <laughs> Teşekkür ederim. Tek isteğim buydu. Gerçekleşti şu anda. Begüm gör gör. Bana yumurta yapmışlar. Bana bir gün yumurta yaptın mı?
Onlarla evlen o zaman.
Hanginiz benimle evlenir?
Ozan Eren'in hemen bir
<laughs> Anında boşadın beni ya. Vay be.
Beğenmiyorsun. Beğenmiyorsan başka kapıya.
Ben bir soru sordum. Bir kere dedim şöyle yumurta yaptın mı bana?
Yaptım. Sen sıkıntı, insanlar seni tanımadığı için şimdi milyon tane şey bulursun.
Ne zaman?
Bunun burası böyleydi. Bunun şurası şöyle.
Evet lan, bu niye bu kadar sarı? Kaç tane sarı var bunun içinde?
Ozan yaptı ben bilmiyorum.
Ne?
Beş tane ya da dört tane.
Önemli olan düşünce. Düşünce. Tebrik ederim.
Ya işte sende o hiçbir zaman yok önemli olan düşünce kısmı.
<laughs> Allah'tan videolar var, her şey ortada. <laughs> Kaçtı gördüğünüz gibi. Gerçeklerle yüzleşmedi. Gerçekleri söyler söylemez kaçtı. Neyse ışıkları açayım. Ozan tüm ışıkları söndürmüş. Oradan da laf atıyor bana salak diye. Şu an var ya inanılmaz mutluyum. Kaç saat oldu ben uyanalı Ozan? iki saat oldu değil mi?
iki üç saat oldu belki ya.
üç saat sonra ilk yemeğimi yiyeceğim. Aslan'dan çaldığım hamburgerin minik parçasını saymazsak mideme hiçbir şey girmedi. Bir de antrenman yaptım, spor yaptım. Çünkü bu gece İstanbul'a gideceğiz. Hiç vaktim yok. Spor yapamıyorum. Sürekli yemek yiyorum. Çıldıracağım. Vay, sadece bunu hazırlamışsınız ama bu bile on numara hareket. Teşekkür ederim. Hello Laura. <laughs>
Şimdi bunu ayağına sabah ben onları anlattım da onlara dedim videoda.
What did you say?
Put my lipstick on.
Ne diyor?
Tarucumu geldi.
Ha, rujunu sürmemiş. I was joking, Dora.
I know, thank you.
<laughs> Come and show us your beautiful face.
Aa.
<laughs> Siz ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz.
Ne oyunu?
Bir tane adam var, onu öldürmeye çalışıyoruz.
Ben öyle bir şey görmüyorum orada.
Ha, bekle. Hadi vur adamı görsün baba.
<laughs> Görsün baba. Bu bana olur.
Denemek ister misin?
Bu bana olur.
Tam denemek ister misin?
Olur.
Tam gel dene.
Olursa benim olacak ama bir daha giymeyeceksin.
Tamam.
O zaman şahitsin.
Ya şahitim ama bence olur ya, bence de olur.
Tamam gel.
Nereye geleyim abi? Çıkar getir bana.
Gel.
Başka tam çıkar getir, bekliyorum. Ben bilmez miyim kendi kıçımı, popomun büyüklüğünü, bana olur mu olmaz mı? O zaman bilirsin değil mi yani?
Tabii yani.
Şimdi diyorsun bu bana olmaz. Bak şortumun üstüne giyiyorum. Double short yapacağım, tamam mı?
Salak yukarı çekecek. Çok
Tamam bir dakika, komple al, bunu çıkarıp geleceğim, bekle.
olmadı Doğuş.
Hayır bekle bir dakika.
Hayatımda bunun kadar kıskanç bir adam görmedim.
Oldu ama bu sanki.
Ya ama öyle ol, o sayılmıyor ki. Bir kere onun belde durması lazım. Ya <laughs> oldu mu bu şimdi?
Oldu.
Çıkart, yukarı çekmen lazım.
Niye yukarı çekeyim?
Öyle duruşu çünkü.
Yukarı çekersem nasıl yukarı çekeyim Begüm?
Ama burada belde durması lazım onun bir kere.
Neden, kural mı var? Öyle mi yazıyor talimatında, belli giyilmesi lazım yoksa geri alırız mı diyorlar.
E öyle.
Oldu, olmadı mı?
Oldu bence.
İzleyenlere de soruyorum, oldu mu olmadı mı? Yorumlara yazın. Bu benim.
Al bu da tişörtü. Bu olur tabii ki.
Ver onu da. Onu da ver. Onu da ver.
Hayır. Hayır.
İşte böyle. Evleneceğiniz kişiyi seçerken buna dikkat edin. Aynı beden olsun. Ayak numaramız da neredeyse aynı. Yani çok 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 milim böyle bir fark var. Hatta bazı terliklerimiz oluyor. Mesela o pembe Chanel terliği hatırlarsın, story atmıştım. Bana olmuş.
Şu da olurdu.
Ver. Bu ne abi?
The Row salak bu.
Şimdi sorsak diyecek ki bak bir şey söyleyeceğim. Bir dur orada. Şimdi diyecek ki şu an çok popüler. Herkes bunun peşinde.
<laughs> Doğru.
Değil mi? <laughs>
Çok güzel ama. Genişletme.
Ozan gel abi gel.
Benim ayağım daha şey abi.
Oğlum aynı lan. Bak oldu işte. Tam oldu tam.
Evet.
Ayak numaramız da aynı.
Bana biraz büyük.
Kendinden çok beni seviyor, bana alıyor valla. Bir şeyi kıskandım ama yeni track almış pembe kırk. Keşke onu kırk bir alsaydım. Ben kırk ikiyim, sen kırk, arada buluşur giyerdim.
Ne demek istiyorsun bana?
Çok şanslıyım diyorum, bir şey demiyorum ki.
Çıkar şortumu ya.
Hayır oldu ben de.
Ya saçmalama, çok komik durdu, çıkar.
Evet.
Şurada bir bolluk var değil mi?
<laughs> Aynen bir fazlalık var hemen.
Çünkü orası bele geldiği için öyle işte. Dizaynı öyle. <laughs> Evet böyle. <laughs> Tam dartlı seksenler.
Böyle mi olmalı gerekiyor?
Ya git çıkar ya. Hayattan soğutma insanı. <laughs>
Oldu ama çok kötü. Tam böyle yaptım. Bir dakika Aslan soracağım. Aslan bu şort bana oldu mu olmadı mı?
Kız gibi göz, gözüküyor.
<laughs> Lan başka bir şort ver bana.
Benim şortum mu?
<laughs> Benim bak o kadar oluyor ki benim şort. Tamam tamam ben geç, sen geç. Artık sonunda kahvaltımı yapacağım. Vallahi kahvaltımı yapacağım. Bana bu tereyağını uygun gördünüz.
Batuhan <laughs> gel buraya.
Ulan tereyağımı bitirmiş.
Biz yemedik ki.
Kim yedi?
Ben de yemedim, ben yemiyorum ki zaten.
Canı sağ olsun. Bir tane daha vardır.
Farklı ama sanki ondan.
Yani bu organik olanı, bu normal olanı işte. Farkı ne dersen bilmiyorum. Bu ara inanılmaz derecede böyle yağlara sardım. Hindistan cevizi yağı koydunuz mu?
Koydum abi, bir kaşık koydum.
Yanlış bıçak. <laughs> O zaman bıçak nasıl kullanılır biliyor musun?
<laughs> Biliyorum abi böyle. Elim o kadar hızlandı ki abi zaten sucukları bugün çok erken kestim. Yani bir hafta daha kalsak şey C Z'ne bırakıp karşıya bakarak kesebileceğim.
Ben de denemek istiyorum da biz şimdi elimizde müzik çalıyoruz ya, bir yerimizi kesersek zaten korona morana kaç ay iş yapamadık ve kendi salaklığımla iş yapamazsam olmaz.
Evet.
Kahvaltım sonunda bitti, daha doğrusu artık öğlen yemeği, utanmasam akşam yemeği ne olacak ama son zamanlarda hep size söylediğim gibi ağzımda tel olduğu için konuşmamı zorluyor. Onun ötesinde her yemekten sonra ağzımı temizlemem gerekiyor. Şimdi kaplan odasına gireceğim. Yaklaşık bir saattir odasında dinleniyor. Artık dinlenmiştir bence. Pişt pişt. Kaplan. Kaplan.
No, Baba.
Ya biraz durdurayım ya. Eşek.
I'm on my soul.
Do you have muscle? Bir dakika, bir şey soracağım sana. Bugün seninle aşağı inip kanoya binelim mi? Bak bak artistik yapma. Gel. Kanoya binelim mi? Okay, show me your muscles. Show me how strong you are. Woo! Kaplanın kasları kocaman olmuş. Aa, şapkamı aldı. Ah.
What are you guys doing?
It's my hat. Who sent it?
Hi, Cappy.
Oh.
<gasps> Do the tickle monster. Go.
What is that?
Where's the tickle monster? Tickle daddy.
Ah! Buraya gel.
Ice cream, Laura.
Buraya gel. No ice cream for kaplan. Senin hangi ayağında ne oldu bugün? Benim haberim yok. Buna mı oldu?
No, this one.
Ha, ne oldu? Göster bakayım onu.
Go now.
Burada mıydı?
Yes.
Gitti mi peki?
Yes.
Acıyor mu?
No.
Dondurma istiyor musun?
No, yeah.
Biscuit and chocolate?
Yeah. Mama, walk.
Oh.
Ne o?
Whoa. So fast, make me quit.
Dur bir cuddle yapalım.
No.
I'm gonna eat all the ice cream.
Go.
Siz ne yapıyorsunuz burada ya?
This one?
Vurdum, nasıl vurdum ama?
Chocolate?
No, it's mine.
<gasps> Oh no, take it, take it, sure. <laughs> Oh.
You guys know I want chocolate and biscuit.
Please.
No, elleme dondurmaya. Hadi kapat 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 kaplan. O ne be?
No, no, no. Mama.
Senin poponu yapıştıracağım.
I'm a bees.
Yardım mı istiyorsun?
It's on on the.
Bunları bağlayacak mıyız?
Yes, what?
Böyle mi yapayım?
Yes.
Ne olacak ki böyle yapınca?
<laughs>
Bak şimdi size çok önemli bir şey göstereceğim.
Baby Baba.
Sili baba mı? Oğlum insan babasını sili der mi?
Baby Baba.
Yapmayayım şimdi, birinci haftasından işten ayrılır falan.
I want the bed. I want one.
<laughs> Aa, şapkamı. Begüm sana bir kargo getiriyorum. <laughs> Ya sen eşeksin var
I want.
Gel.
ya. Bak şurası şurası şurası. Hadi gel dondurma niye? Gel gel gel. Ben geliyorum şimdi, söylesene bana. Batu. Ben, oh. O ne bak sen bana içeride git dondurma.
Şu hediye tişörtlerinizi bir imza alsak.
Ha bunu imzalayalım. Kalem alalım hemen, kalem alalım, kalem alalım.
Bizden alan. Tabii ki hemen.
Keşke öyle yapmasaydık.
Yırttım ama. <laughs> İsim ne?
<laughs> Ceren.
Hangi Ceren?
<laughs> Bilmem.
Ne demek mi?
Soğuk bir espri yapmayayım.
Pencere. Doğum günü mü? Neden yapıyoruz bunu?
Evet, kardeşimin arkadaşı doğum günüymüş.
Ne yazayım? Ceren'e sevgilerle.
Evet bence de. Bir de im imza at.
Kalem yazıyor mu emin miyiz? Gel bir senin üzerine deneyeyim. <laughs> Bak geri dönüşü olmayan bir yola giriyoruz yine.
Tamam yeter bence daha. Sıkıntı yok ya.
Şunu açmam lazım ama çünkü arkası şey.
Özel bir şey olacak. Evet evet geçebilir.
Burası çok önemli.
Evet, en zor kısım.
Evet.
Aa, bir kere attın ha.
Güzel oldu mu?
Bayağı güzel oldu bence.
Oo bakayım çok olmuş o. Ben de yiyeceğim biraz ondan. Tamam şaka yaptım, şaka yaptım tamam.
Big, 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 no waiting one.
Big big big.
Bitti mi? Bakayım. O dudak hareketi ne peki? <laughs> Yardım edeyim mi ben sana diyecektim. Hadi saçını keselim gel. Begüm saçlarını keselim mi bunların biraz?
Evet aha. Hadi kapıyı.
Hadi gel.
Bir dakika dondurmamı bitireceğim ben.
Tamam sen yemeğe devam et, izlemeye devam et.
Sen sonra gelirsin. Önce kaplanı
Önce kaplanı. Kaplan tabağı bize bırak oğlum, tabak bizim gel. Tabağı bırak oğlum hadi. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi tabağı bırak. Begüm tabağı yiyor bu. Tabağı alman lazım. Oğlum yedin bitirdin, tabağı da mı yiyeceksin daha ne yiyeceksin?
Böyle alkolist yap. Söyleyeyim ne?
Tamam bağlayın saçını. Saçını toplayın. Hemen yapalım.
Öyle istemiyor ki.
Nasıl? Ben ya kuaför müyüm ben ne yap nasıl yapayım? Her zaman yaptığımı yapacağım işte.
Önlerini biraz keseceğiz.
Evet böyle bak böyle oluyor. Böyle keseceksin.
Tamam ama saçı yine kaldırmanız gerekiyor. Yine toplamanız gerekecek yapabilmem için.
Are you doing the A
Sen guru gibi yap beni.
Fegülü gibi mi?
little bit, yes.
Evet.
Fegül'ün saçı yok oğlum. İyice kesmem lazım o zaman.
Yeah.
Evet onu yap.
Uh-uh.
Niye?
Müthiş bir ikili görüyorsunuz. Bir yanda Laura, bir yanda Begüm. Ha.
Öylesine bağlayacağım.
Tamam.
Sen ayarlamayı yaparsın.
Tamam.
Bence buralara sen girme. Sonuçta kuaföre gidip düzgün kestir.
Ya ne alakası var ya?
Sadece önünü kessen yeter.
Bugüne kadar hep yaptım. Hayır.
O zaman böyle komple ayırmam lazım diyorsun sen.
Ya sen bağlayabildiğin kadar iyi bağla. Gerisini bana bırak.
Ben bu kadar işte bağladım.
Tamam okey. Or orası tam burayı keseceğiz. Sizi böyle manzaraya karşı alalım Aslan Bey. Hazır mısınız?
Evet.
Okey o zaman. Hemen başlıyorum.
İşte o ayrımı yapamadım ben.
Yeri de güzel suratın. Önünde mi kesmemi istiyorsun?
Evet saçımı hep öne giriyor. Böyle, böyle bir düz yuvarlak şey yap. Sonra da hızlıca havuza atlayacağım bitince.
Tamam.
Hayır, önce bir duş. Güzel suratlı.
Baba böyle kesmeni istiyorum. Tamam.
Onu öyle kesersem bütün saçın, bütün saç modelinin hepsi gider. Ömrüm boyunca sürekli burayı böyle kesmekle uğraşacağız. Onun yerine şu an uzadı.
Abartma ya.
Uzadığı için burayı toplarsak bu iş.
İstemiyor toplamak.
Mama.
Onu ben yapamam ama ben kuaför değilim işte.
Not all math, Mama.
Ha?
I put one down there.
Haklısın, baban koymadı, her tarafı saç yaptı.
Aha. Çıkar tişörtünü.
Cup.
Whose turn is it?
Mine. Kapikos.
Come. Have a seat sir.
No.
Sen boxer'ınla mı tıraş olacaksın böyle?
Duşa girdin mi? Atla havuza. Atla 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 atla. Güzel mi?
Ne güzel.
Ben kardeşin tıraş edip yanına geleceğim, tamam mı?
Tamam. Mina sen ben.
Kaplan, I'll give you a little more ice cream after the haircut. Come on.
Good boy. Oh, so good. Hold on to him tight.
No way.
Your hair up here like this?
No.
Ducky too?
No.
Okay.
No.
No haircut?
No.
Last decision?
No.
Oğlum Tarzan'a benzedin. Git saçını toplasın bari madem kestirmiyorsun. Burada bir saattir kaplanla uğraşıyoruz ama saçını kestirmeme konusunda inatçı, o yüzden kesmeyeceğiz. Aslan havuzda şimdi aslanın yanına atlayacağım ben.